Bilinen yaklaşık üç yüz milyar galaksi, içlerinde bulunan yaklaşık üç yüzer milyar yıldızla son derece düzenli bir şekilde varlıklarını sürdürmektedirler. Öyle ki tüm galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve uydular hem kendi etraflarında hem de bağlı oldukları sistemlerle birlikte belirli yörüngelerde dönmektedirler. Üstelik evrendeki hız kavramı dünya ölçüleriyle karşılaştırıldığında akıl almaz boyutlardadır. Milyonlarca ton ağırlığındaki yıldızlar, gezegenler, galaksiler ve galaksi kümeleri uzay içinde müthiş bir süratle hareket ederler. Üzerinde yaşadığımız dünya saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla kendi ekseni etrafında ve yüz sekiz bin kilometre hızla da güneşin etrafında döner. Güneş sisteminin galaksi merkezi etrafındaki dönüş sürati saatte yedi yüz yirmi bin kilometre iken Samanyolu galaksisinin uzaydaki hızı saatte dokuz yüz elli bin kilometredir. Durmaksızın devam eden hareket öylesine yoğundur ki dünya ve güneş sistemi her sene bir önceki sene bulunduğu yerden beş yüz milyon kilometre uzakta bulunur. Acaba böyle intizamlı bir hareketin tesadüfen olması hiç mümkün müdür? Düz yoldaki bir arabanın intizamlı hareketi gibi basit bir intizamı dahi şoförün maharetine bağlamak zorunda olan insan nasıl olur da kainattaki şu intizamı tesadüfe ve sebeplere havale edebilir?